Efendim konuğumuz Ahmet Özer, İstanbul Ticaret Odası Başkan Yardımcısı. Gıda sektörüyle ilgili çok şey yapmış bir isim. Yapmaya da devam ediyor. Onun için çok şeyi konuşacağız. Çok ayrıntılar konuşacağız. Önce İstanbul'dan başlayacağız. Sonra Çin'e kadar gideceğiz. Öyle bir yolculuğumuz olacak. Onun için bence bizden ayrılmayın diyorum ve Ahmet Özer'e hoş geldin.
Hoş bulduk Celal Bey.
Biraz önce söyledim, İstanbul'dan başlayalım dedim. İstanbul'da çok önemli bir adım attınız siz. Yani bugüne kadar belki atılması gereken bir adımdı. Atladığımız bir işti. İstanbul dünyanın en eski şehirlerinden biri, en önemli kentlerinden biri. Ama coğrafi işaretler konusunda aynı noktada değildi. Siz bu işe el koydunuz. İstanbul'da coğrafi işaretler olmalı dediniz. En önemli şey de Boğaziçi lüferini tespit ettiniz. Anlatır mısınız bize?
Tabii ki öncelikle şöyle başlayayım. Sayın Başkanımız Şekip Avcagıç ve yönetiminin tarafımıza vermiş oldukları destek ve fikir ve tabii ki olurları ile böyle bir çalışmayı yaklaşık 6 sene önce başlattık. Niye İstanbul'da yok? Biliyorsunuz Türkiye'nin birçok yerinde normal şartlarda coğrafi işaret alınıyor ve var. Niye İstanbul'da bugüne kadar yok? Şimdi İstanbul'da o kadar çok özellik ve güzellik var ki vallahi oraya gelmemiş sıra.
Oraya gelmemiş sıra yani. Evet.
Bu bize paydaşımız olan Metro Grup, Metro Marketler vermeyelim, ile birlikte bir çalışma süreci gerçekleştirdik ve netice itibariyle Lüfer'in yüzyıllardır sadece ve sadece İstanbul'da bulunan Lüfer'in İstanbul markası, İstanbul simgesi olması adına bir çalışma başlattık.
Marka ismi vermeyelim. Evet.
Niye lüfer? Lüfer dünyanın başka hiçbir yerinde yok. Özellikle Boğaz'dan çıkan lüfer dünyanın başka hiçbir yerinde olmayan, sadece İstanbul Boğazı'nda yenilebilecek ve İstanbul Boğazı'nda yetişen ve çıkan özellikleri bakımıyla bir balık türü.
Sadece İstanbul Boğazı'nda var. Evet.
Tabii ki malum olduğunuz üzere defne yaprağı, çinekop, sarı kanat diye gelişme süreci lüfer, ardından da kofana gibi süreçler Boğaz'a doğru, Çanakkale Boğazı'na doğru inip Çanakkale Boğazı'ndan Marmara'ya inen bir balık türü bu. Fakat en lezzetli dönemini ve zamanını Boğaz'ın akıntılı suyundan ötürü Boğaz'da çıkmakta.
İstanbul Boğazı. Şimdi biz bunun şeyini aldık, coğrafi işaretini aldık.
Aldık.
İstanbul Boğaziçi lüferi sadece İstanbul'da ya da Boğaziçi'nde marka.
Artık İstanbul'un bir markasıdır. Şimdi İstanbul'un markası yaptık ve arkasından İstanbul'un simgesi yapma mücadelesini veriyoruz. Ne demek İstanbul'un simgesi? Niye İstanbul'un simgesi olsun? Şimdi gidiyorsunuz Hatay'da ne yersiniz? Hatay'da bir künefe yersiniz. İşte Antep'in baklavası, Her bölgemizin Allah'a çok şükür Anadolu bu konuda çok zengin bir toprağa sahip, üretim süreçleri çok güzel. Bu vesileyle gastronomi bizde her daim, her bölgemizde, her alanımızda bir şeyle anılıyor, bir ürünle anılıyor. Biz istedik ki İstanbul'da öyle bir ürünle alınsın ki İstanbul'a gelen bu ürünü arasın. Şu andaki çalışmalarımızın nüvesinde bu oluşturuyor. Bundan sonra İstanbul'a inenlerin lüfer araması yönünde ya da lüferi nerede yerim sorusunu sorması yönünde bir çalışma başlattık.
Öyle de bir şey yaptınız değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Burada Boğaziçi lüferi vardır, bulunmaktadır diye böyle bir özel işaret de yaptınız.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Şimdi zaten coğrafi işaret almanın sorumlulukları var.
Sorumlu.
Neticede bu sorumluluklar tanıtım sorumluluğu var ve denetim sorumluluğu var. Bunları yerine getiriyoruz. Zaman zaman hallerimize gidip denetimlerimizi yapıyoruz. Lüferin gerçekten gümüş kadar değeri var.
Evet.
Şimdi
Şimdi sadece lüfer değil bu arada. 17'ye yakın coğrafi işaretle ilgili çalışma yapılıyor İstanbul'da bildiğim kadarıyla.
var.
Başka şeyler de, çalışmalar da var.
Şimdi o kadar çok ürünü var ki İstanbul'un normal şartlarda.
Simit mesela bunlardan biri değil mi? İstanbul simidi.
Şimdi şu anda Lakerda'ya başvurduk.
Lakarda'ya başladı.
Lakerda'ya başvurduk. O kadar çok ürün var ki temin de bahsettiğim gibi inşallah hepsine tek tek varacağız. Fakat netice itibariyle coğrafi işaretin bir anlamı da ticari de olabilmesi. Yani ne demek istiyorum? İşte Çengelköy biliyorsunuz, Çengelköy salatalığı, hıyarı mevcut ama artık yetişmez hale gelmiş. Şimdi bunun yetiştirilebilmesi için, üretilebilmesi için altyapının da oluşturulması, yani orada var olması gerektiği için tabii ki hepsine bir anda başvurmamız mümkün olamıyor. Gerçekleştirebileceklerimizi, oluşturabileceklerimizi şu anda hazırlıklarını yapıyoruz.
Ama kısa sürede
İlk kez Lakerda'yı İl Tarım Müdürlüğümüzle birlikte Lüfer'den sonra şu anda çalışıyoruz.
çalışıyorsun.
Başvurduk, İnşallah gerçekleşir.
Bu arada yani önümüzdeki dönemde kısa sürede İstanbul'un çok sayıda coğrafi işaretli ürünü olacak anladığım kadarıyla. Bu işe siz baş koymuş vaziyettesiniz.
İnşallah. İnşallah, inşallah. Çünkü İstanbul zaten marka, kendisi bir marka. Yani belki tanıtıma ihtiyacı yok ama markalara ihtiyacı var diyoruz.
Markalara ihtiyacım.
Kesinlikle bir markası, markaları olması diye iddia ediyoruz.
Şimdi bu çalışma çok önemli. Biraz da böyle güncel olduğu için ve cazip olduğu için oradan başladık ama sizin esas yıllardır Türkiye'nin yapmak istediği ama bir türlü bir araya gelip de başaramadığı bir projeniz daha var ki onu konuşmak isterim sizinle. İsraf çok önemli. İsrafın çünkü bir ayağı da enflasyon. Enflasyonu da tetikleyen, işte gelir dağılımını da olumsuz etkileyen, gıdanın tüketilmesi noktasında özellikle gıda ile ilgili gıdanın tüketilmesi noktasında sıkıntı yaratan bir konu.
Siz israfta çok farklı bir şey yaptınız. Bütün kurum ve kuruluşları bir araya getirdiniz.
Evet.
Ve israfa dur de kampanyasını başlattınız. Nasıl gidiyor?
Şimdi biliyorsunuz başlattığımız zaman çok güzel bir zaten bu konu yani israf konusu herkes tarafından desteklenen, onaylanan ve olması gerekliliği üzerinde mutabık kalınan ülkemizde biliyorsun birçok konuda mutabık kalamıyoruz ama bu israf konusunda mutabık kalınan tek konu diyebilirim. Hatta ısrarla bunu söyleyebilirim. İsraf şöyle bakmak lazım. İsrafa kimisi çok harcamamak, kimisi çok kullanmamak. Ben israfı şöyle adlandırmak istiyorum. Kaynakların verimli kullanılması. Bakın bu cümle çok önemli.
Evet. Evet.
Çünkü israf dediğimiz zaman adam diyor ki kardeşim var benim, niye kullanmayacağım? Var diyor, ben neden kullanmayacağım? Şimdi şunu biz çocukluktan itibaren toplumumuza anlatmamız lazım. Bu ülkede üretilen ya da bu dünyada üretilen her şey tamamıyla ulaşabilenlerin değildir. Bakın Celal Bey, 2,5 milyar insan fazla kilolu. 800 milyon insan açlıktan ölüyor. Buyurun.
Evet.
Bakın bu oran bile bugün bizim evet ulaşılabiliyoruz ama dikkatli kullanmamızı gerektirir.
Böyle bir çelişki var.
Çünkü bir patatesi üretmek için, bir domatesi üretmek için, bir ekmeği üretmek için, bir ekmek neden üretiliyor biliyorsunuz? Bir adet buğday tanesinden üretiliyor. Hiç bir adet buğday tanesinin o tarlaya nasıl ekildiğini, hangi gübreler kullanıldığını, ne kadar su kullanıldığını, oradan hangi emek ve ticari mekanizmalarla soframıza geldiğini bakın sayarken bile bir sürü zaman geçti. Düşünebiliyor musunuz? Yani konuşurken bile bir sürü zaman harcıyoruz.
Doğru doğru tabii.
Oysa ki ülkemizin burada harcadığı enerji ve maddi kaynaklar o kadar büyük ki, yani rakamlara boğmak istemiyorum sizi ama dünya genelinde çok büyük bir insanoğlu olarak masraf yapıyoruz. 1.3 trilyon ton galiba, 1 milyar dolar, 1 katrilyon dolara yakın insanoğlu masraf ediyor. Ama öbür taraftan işte 800 milyon insan açlıktan, gıdasızlıktan ölüyor.
Evet.
Yani bunun insani her tarafını bıraksak, insani tarafını düşünsek ki ülkemizin bugün enflasyonla mücadelesi ortada. Ya %25 gıdayı biz şeye atıyoruz, çöpe atıyoruz.
Çöpe atıyor.
Bakın %25 gıdayı, ya enflasyon kaç ülkede malum olduğunuz üzere bizden çıkıyor.
Ve bunun parasını ödüyoruz. Değil mi? Bunun parası yani %25 gıdanın çöpe atılması demek Onun %25 daha pahalı alınması, ya çok düz mantık.
%100 öyle. %100 öyle. Hiç kesinlikle öyle efendim.
Daha pahalı alınması demek yani.
Çünkü evet, o enerjiyi biz nereden alıyoruz? Bizim enerji kaynaklarımız yok kendi ürettiğimiz. Doğal olarak dışarıdan dolarla alıyoruz. Bu da nelere yansıyor? Direkt bizim fiyatlarımıza yansıyor ve %100 doğru söylüyorsunuz.
Yani aslında gıda israfı ile mücadele aynı zamanda enflasyonla mücadele. Aynı zamanda işte açlıkla mücadele, yoksullukla mücadele.
Her şey. İşsizlikle mücadele, her şeyle mücadele.
Evet, her şey.
Her şeyle mücadele.
Evet.
Ama biz tabii ki insanoğlu ucuz bulduğumuz şeyleri bedava bulduğumuz mesela hava değil mi? Yani hava ne kadar havanın hiçbir değeri var mı bizler açısından? Oysa 2 dakika duramıyoruz havasız.
Doğru.
Değil mi?
Su mesela değil mi?
Su ikimiz birden söyledik. Bugün yaklaşık ben 3 yıldır, 4 yıldır suyun tükenmekte olduğu, daha doğrusu dünya bunu söylüyor ama ülkemizde suyun tükenmekte olduğunu bas bas bağırıyorum. 3-4 yıldır. Nereden biliyorum bunu? Kendi köyümden biliyorum. Bakın buyurun efendim bizim köyümüze gidin. Eskiden bizim çocukluğumuzda şırıl şırıl akan dereler bugün yok. Köylü su için kavga ediyor.
Bu defa israfta bir takım yani bu mücadele zaman zaman farklı farklı kurumlar tarafından yapıldı ama bu defa sanki bir noktaya doğru gidiyor iş. Yani mesela Perder size destek oldu. Bir sürü kurum kuruluş, Milli Eğitim Bakanlığı, yani evet, gıda perakendecileri size destek.
GPD destek oldu, TÜRES, Büyükşehir Belediye'miz destek oldu.
Evet.
Yani
Yani böyle herkesin destek verdiği bir proje haline.
bakın Tarım
İstanbul Ticaret Borsası
Bakanlığımız, Ticaret Borsası Ali Bey sağ olsun destek oldular.
evet yani.
Yani bütün kurumlar, alışveriş merkezleri Sinan Bey destek oldular.
Evet.
Hepsi yanımızdalar.
Olacak sanki biraz.
Şimdi şöyle
Sanki adımı. Yani hemen birdenbire her şey olacak değil de bir bilgi, farkındalık olacak herhalde.
bakın Celal Bey şöyle bu konuda biliyorsunuz sıfır atık da Türkiye'de bugün çok gündemde olan bir şey.
Evet.
Biz söylediğim gibi bu işe %100 sahip çıkıyoruz. Çünkü bir insanlık gereği sahip çıkılması gereken bir durum ve şey. Fakat dikkat etmiyoruz. Sadece mevzu bu. Dikkat kesilmemiz lazım. Dikkat kesilmek nereden oluyor biliyor musunuz? Yani bizim bu düşünerek hareket ettiğimizde %100 buna diyoruz ki bu olmalı, evet. Gıdada israfa dur demeliyiz. Buna hiç kimse bugüne kadar ya şöyle yapmayalım dediğini duymadım. Hep iyi pozitif yönde şu şekilde yapalımları duydum. Fakat icraata geldiğimizde hemen unutuyoruz. Bunun için de ben bütün paydaşlarıma şunu söylüyorum. Biz bu konuda ısrarcı olmamız lazım. Sürekli bakın teşekkür ederim, sürekli bize destek oluyorsunuz bu konuda. Sürekli hatırlatmamız lazım.
Evet yani.
Bütün kurumlarımızda, iş yerlerimizde şu anda biz Perder'le birlikte, Perakendeciler Derneği, Perder'le birlikte sizin de katılımınızla sağ olun, teşekkür ederim orada. Bir çalışma yapıyoruz. Bütün marketlerin çalışanlarına eğitimler veriyoruz. Bu konuyu anlatma çabasına giriyoruz. Yani bir kişi bizim için çok önemli, 10 kişiye.
Evet.
Özellikle bu çoğunluklu çalışılan yerlerde, fabrikalarda bu konuya devam edeceğiz. Bunun sürdürülebilirliğini sağlayacağız. İnşallah sizler de, basın tabii burada çok önemli. Yani bize basın, Şekip Başkanımın özellikle ilk bunu lanse ettiği dönemlerde çok büyük destek oldu. Ama bu dediğim gibi bu Tarım Bakanlığı'nın oldukça üstünde durduğu bir konu. İşte ekmekçilerimizin, fırıncılarımızın oldukça üstüne durduğu bir konu. Fakat biz daha üretirkenden başlamamız lazım. Yani üretirken, taşırken, satarken, depolarken bakın bütün israflar bu yani %25-30'lara yakın taze meyve sebzede israfımız var. Çok büyük bir oran.
Çok büyük.
Bunun üretilmesi için çok büyük bir su ihtiyacı var.
Bu
Çok büyük bir mazot ihtiyacı var. Çok büyük benzin ihtiyacı var.
bütün hayatımızı etkiliyor. Yani biraz önce söyledik, enflasyon açısından, alım gücü açısından hayatımızı etkileyen bir sıkıntı bu.
Evet. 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 Evet.
İnşallah bu konuda da önümüzdeki dönemde konuşa konuşa bu konuyu farkındalık yaratmak.
Vallahi basının şimdi bu bir sosyal bir görev.
Evet.
Netice itibariyle biz bu konuları herhangi bir ticari kaygılarla yapmıyoruz. Hatta tüccarlar ne isterler tüccarlar? Tüccarlar ne ister?
Daha çok tüketiyoruz.
Daha çok tüketilsin, daha çok satılsın. Ama biz daha disiplinli tüketiciden, daha disiplinli tüketim yapan tüketicinin daha çok ve daha güzel sağlığına ve bütçesinin sağlığına dikkatli bir şekilde tüketim yaptığını görüyoruz ve o zaman bizim işlerimizin daha rentable, düzgün ve güzel olduğunu görüyoruz.
Evet.
Onun için de bu süreçlerin bir standart şekilde olması gerektiğini iddia ediyoruz. Yani işte 5 tane ekmek alıp ya evde nasıl olsa artıyor çöpe atarızdan ziyade 2 tane ekmek alma felsefesini gütmelerini tüketicilerin rica ediyoruz.
Rica.
Satıcıların da aynı şekilde tabii.
Evet, şimdi bu israfla ilgili çalışmanızın dışında bir de sizin çok böyle yine şey yaptığınız, yani takıldığınız, adeta her toplantıda dile getirdiğiniz bir konu var. Siz uzak doğu demiyorsunuz. Biraz önce içeride konuşurken yayından önce Tuğba Hanım da ifade ettiği gibi yakın doğu. Yeni bir ifade kullanacağız artık Tuğba Hanım'ın önerisiyle.
Evet. Evet.
Aslında uzak değil bize. Yani bize uzaklığından daha fazla İngiltere'ye uzak, daha fazla Amerika.
8 saat efendim. 8 saatte gidiyoruz.
Yani o ülke, yani özellikle o uzak doğuda yer aldığını ifade ettiğimiz, o tabirle andığımız Hindistan ve Çin'le ilgili sizin özel bir öneriniz var.
Merakım var. Merakım var.
Merakınız da var.
Evet.
Hatta bunun yanına Endonezya'yı da koyuyorsunuz.
Devam edeyim. Burada bir bakanlık kurulmasını istiyorsunuz bu bölgeyle ilgili. Neden?
Şimdi tabii bu son söylediğinize bu sadece benim şahsi Ahmet Özer talebidir.
Tamam.
Çoğu kimse de tabii siyasilerimiz bunu duyunca gülüyorlar.
Katılmayabilir. Evet.
Fakat ben gülseler de bunu tekrar etmeye devam edeceğim. Biz İstanbul Ticaret Odası olarak 42 noktada fuar yapıyoruz.
Dünyada.
Bizim, evet, siz de fuarlarımızı gördünüz.
Evet.
Bu konuda hiç mütevazi olamayacağım. Dünyanın da diyebilirim en iyi fuar organizasyonlarından bir tanesiyiz. Bunu yurt içinde yapmadığımız için çok halkımız bilmiyor ama İstanbul Ticaret Odası Kanada'dan Endonezya'ya kadar fuar yapabilme kabiliyetine sahip ki buralara konteyner götürmek, fuar mekanizmasını götürmek çok zordur Celal Bey.
Anahtar teslimi fuar yapıyoruz. Yani buradan teslim ediyor, orada standında alıyor.
Anahtar teslimi. Tabii tabii. Tabii tabii. Devletimiz tabii ki, bakanlığımız destekli tabii ki bu konu. Maddi destek veriyor firmalarımıza ama biz de destekliyoruz ve bu ülkelere fuar, çeşitli alanlarda fuarlarımızı götürüyoruz. Şimdi sorduğunuz soru, ben ihracatçı bir firmanın sahibi değilim. Netice itibariyle gıda işiyle uğraşan firmalarım var. Şimdi buradan yola çıktığımızda bu yaptığımız iş tamamen yanlış anlaşılmasın bir sosyal sorumluluk meselesi. Yani İstanbul Ticaret Odası'ndaki kimliğim vesilesiyle bu işe kafayı takmış durumdayım. Niye kafayı taktım? Niye kafayı taktım? Şöyle bir hesap yaptım. Çin'in nüfusu 1.4 milyar. Hindistan 1.6 milyar ve Endonezya. Bakın Endonezya, ben uçaktan indiğimde insanlar benimle fotoğraf çektiriyorlar. Ben başka bir havaya giriyorum orada. Niye? Türkleri çok seviyorlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Endonezyalılar. Yani 385 milyon Müslüman var. Biz o kadar az ürün satıyoruz ki satmıyoruz yani.
Yokuz orada.
Yokuz yani. Yok.
Yani Endonezya'da yokuz.
Hiç yok. Hiç ticari olarak hiç yokuz.
Çin'de,
Çin'de 40 milyar dolar mal alıyoruz. 3 milyar dolar mal satıyoruz. Bakın dengesiz de Hindistan'da çok zayıfız.
Hindistan'da da zayıfız.
Yani yok.
Evet.
Hindistan'a sadece haşhaş tohumu ve elma.
Mümkün mü? Güçlü olmak mümkün mü burada?
Haşhaş tohumu ve elma satıyoruz. Evet. Şimdi son zamanlarda biraz çok büyük mücadele verdik. Fındık satma mücadelem var benim. Çünkü Çin'de de mesela ben diyorum ki Çin'e biz fındık satmamız lazım. Antep fıstığı satmamız lazım. Gerçi Antep fıstığı tabii şimdi belki Türkiye içi alıcıları bana kızacaklardır. Yani bu sıfır dedikleri en iyi Antep fıstığı 2350 lira civarlarına gelmiş. Müthiş bir yükselme var. Tabii bunu da Antepliler biraz göz önüne alması lazım.
Daha çok üretebiliriz Antep fıstığını.
Netice itibariyle. Antep fıstığı bizim Antep fıstığımızdan dünyada yok yine.
Ha.
Bakın fındığımızdan dünyada yok. Onun için biz bu ürünleri yurt dışına satalım.
Doğru.
Özellikle Çin ve Hindistan coğrafyasında, Endonezya coğrafyasında çok rahat kayısımız. Bu sene olmadı. Allah işte afet vardı.
Biraz hızlı alalım çünkü son 3 dakikaya girdik.
Evet. Öyle mi? Tabii yanınızda zaman çok hızlı geçiyor.
Evet. Evet, evet maalesef.
Şimdi netice itibariyle bunları değerlendirdiğimizde bu üç ülkede biz hemen hemen hiç yokuz. Olmaz. Yani çok yabancılaşmışız. Onlar bizi tanımıyorlar, biz onları tanımıyoruz. Bu kadar net konuşuyorum. Ve bilmiyoruz. Nasıl ticaret yapılır bilmiyoruz. Sadece buradan giden arkadaşlarımız Çin'den 40 milyar dolarlık mal alıp getiriyorlar. Burada bir şekilde işleyip satıyorlar. Bu da çok önemli bir konu. Bu da çok önemli.
Evet.
Onun için bizim hem alım açısından hem satım açısından çok müthiş derecede bilmemiz gerekiyor. İnsan ne yapar? Bilmediğinden korkar. Biz gıda satamıyoruz çünkü bilmiyoruz, korkuyoruz. Diyor ki adam oraya gidip de ben nasıl satacağım, ne yapacağım kardeşim diyor. Bu vesile oralar bizim için hem taze pazar, hem acil pazar.
Hem büyük pazar.
Bakın acil pazar.
Bir de büyük pazar.
Çok büyük pazar. Ya büyüklüğünü artık anlatmama gerek var mı yani?
Evet. Anladım.
Böyle diyor yani dünyanın dörtte biri orada yaşıyor yani.
Gerek yok tabii.
Bu nüfusta.
Peki siz şimdi gidip geliyorsunuz oraya.
Hiç yokuz. Gidip geliyoruz.
Mümkün mü?
Çok mümkün.
Bir kelime.
Çok mümkün.
Mümkün.
Bakın ben tamamen bir tohum ekmeye çalışıyorum. Ben ticaret yapmıyorum. Ama ben ısrar, benim yabancı dilim de yok. Türkçe konuşabiliyorum ama Çinlilerle. Tabii ki şu anda başkonsolosumuz, Çin başkonsolosumuz, Hindistan başkonsolosumuz birebir görüşüyoruz. Birlikte projeler üretiyoruz. Çin'den gelen ve Hindistan'dan Malezya başkonsolosumuzla birebir görüşüyoruz. Sohbetler ediyoruz. Türkiye ile ticari ilişkilerin nasıl daha üst boyuta gelebileceğini tartışıyoruz. Bu benim için işte kafaya taktığım bir konudur. Bir tek sebebi var. Hep göz ardı etmişiz Celal Bey. Hep ihmal etmişiz, hep gitmemişiz. Hep bu yakınlarımızla uğraşmışız. Uzaktaki hazır pazarları, uzaktaki bizi Avrupalı gören, bakın Avrupa bizi Asyalı görüyor.
Evet.
Onlar bizi Avrupalı görüyorlar. Bakın bu sözümü lütfen not alın.
Onlar bizi Avrupalı görüyor.
Kesin.
Onun için oralara mal satmak daha kolay.
Çok kolay. Çok kolay.
Bizim için çok büyük avantaj.
Sadece bilgisizlikten kaynaklı birbirimizi tanımamazlıklardan.
Evet. Yeni bir, yani yüzümüzü doğuya dönmemiz lazım. Tamam, yani bize hep
Bakın zaten siz Sihal Paris'e geldiniz. Bizim nasıl bir fuar yaptığımızı gördünüz.
evet.
Nasıl bir potansiyelimiz.
Bu şimdi bu ülkelerde İstanbul Ticaret Odası etkinlikler düzenliyor.
Bakın
İş insanlarını
efendim kanton fuarlarını ben size anlatmaya kalksam nasıl büyük bir güç olduğumuzu göreceksiniz.
Görürsün. İş insanlarının bu noktaya dikkatini çekiyorsunuz.
%100 özellikle kanton fuarları çerçevesinde bu işi analiz etmelerini istiyorum.
İstiyorsun.
Tabii ki ben çok ulaşılabilir bir adamım.
Bana ulaşsınlar.
Ticaret odasında, tabii ticaret odasında Ahmet Özer dedikleri zaman her zaman ulaşabilirler. Bu konularda gerekli ne varsa elimden gelen tabii ki. Ben siyaset adamı değilim, kanun yapıcı da değilim. Ama elimden ne gelirse yardımcı olmaya çalışırım tabii ki.
Yapmaya hazırım diyorsun. Çok teşekkür ederiz.
Bizim ticaret odası olarak vazifemiz bu. Dediğim gibi size de Şekip Bey'in selamlarını getirdim.
Çok teşekkür ederiz. Biz de selamlarımızı iletiyoruz. Ağzınıza sağlık. Bu pazarla ilgili söylediklerinizin de altını kalın bir kalemle çiziyorum.
Desteklerinizi bekliyorum. Sizin bu konudaki etkinliğinizi ben çok iyi biliyorum.
Çok teşekkür. Çok teşekkürler.
Onun için rica ediyoruz.
Sağ olun.
Ülkemiz adına tabii ki yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Efendim noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.